Herkese merhabalar, ben Nihat. Eğer beni ilk kez bu videoda tanıyorsanız, keşfetmeyi, gezmeyi, tozmayı, okumayı, paylaşmayı, öğrenmeyi çok seviyorum ve bunları da bu kanal aracılığıyla sizlerle paylaşıyorum. Kanalıma abone olup sizler de bu topluluğun üyesi olabilirsiniz. Şimdi bu videomda aslında Instagram üzerinden sizden almış olduğum birçok soru vardı. Budapeşte'de ve Macaristan'da yaşamla ilgili. Mevcut deneyimlerimin üzerinden 7 ayı tamamlamışken sizlere bu sorularınızı böyle parça parça özelden yanıtlamak yerine böyle bir video çekmek istedim. Önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki aylarda buna benzer başka video içerikleri de yine sizden gelen sorular üzerinden çekmeye gayret edeceğim. Çok fazla uzatmadan hemen hızlıca videoya geçelim. Zamanımızı verimli kullanalım. Evet, sizden gelen soruları aslında bir başlık haline getirdim. Herhangi bir sıralama yapmadım. Gelen soruları sırasıyla yanıtlamaya çalışacağım. 1. Budapeşte'de konut kiralamak nasıl işliyor? Hangi semtler daha güvenli ve yaşaması keyifli? Devam ediyor. Küçük şehirlere kıyasla farkı nedir? Budapeşte'de yaşam diğer Macar şehirlerine göre daha pahalı mı, daha ucuz mu, fark ediyor mu gibi böyle geniş birkaç sorunun birleşimi aslında. Şöyle yanıt verebilirim. Konut kiralamak nasıl işliyor? Şöyle işliyor. Ingatlan.com diye bir siteleri var aslında. Bu site bizim sarı sayfalar gibi aslında. Ev bulabileceğiniz, kiralık ve satılık evler araştırabileceğiniz, çok güzel filtreleme de yaparak araştırmayı sürdürebileceğiniz bir web sitesi. Fakat burayla ilgili şöyle bir olumsuz şey söyleyebilirim size. Genelde benim deneyimlerimde mesajlarıma çok geç yanıt alıyordum ve birçok ev sahibi de orada yabancı olduğu zaman, yani yabancı da bir mesaj atıyorsunuz, Macarca bilmiyorsanız eğer, çok sıcak bakmıyor, yabancılar ev kiralamak istemiyorlar vesaire ve bir tık daha pahalı. Neye göre pahalı? Burada Türkiye'de benzer şekilde olabilir. Bütün bu tür ilanlar, ev arkadaşı arıyorsanız da, sadece normal bir ev arıyorsanız da, satılık veya kiralık fark etmeksizin Facebook'taki Marketplace'te geçiyor arkadaşlar. Yani mağazada olarak mı geçiyor bilmiyorum. İnan Türkçesini kullanmadığım için bilmiyorum. İşte nasıl sandalye, mandalye, masa, eşya satış yeri varsa aynı şekilde kiralık ilanlar da var. Dolayısıyla ilk bunu duyduğum zaman ben daha öncesinde hiç Facebook'tan böyle bir şey yapmadığım için güvenilir mi acaba, ne yapacağım, hani insanlarla konuşamam ya bu Facebook'tan ev kiralanır gibi düşüncelere girmiştim. Çünkü bunu deneyimlememiştim daha öncesinde. Ama daha sonrasında orada kişilerle konuşmaya başlayınca çok daha hızlı ve çok da fazla seçenek var. Direkt oradan iletişime geçip gidip evi görüyorsunuz, bakıyorsunuz vesaire. Dolayısıyla bu ikisini önerebilirim. Çok fazla Facebook'ta grup da var. İşte Flats in Budapest, Rent Flat in Budapest gibi birçok böyle sayfalar var. Yazdığınız zaman çıkacaktır zaten. Öyle bir şey ki birine girince zaten devam ediyorsunuz. Ben de kendi evimi oradan tuttum ve memnunum gayet. Onun için oraları önerebilirim. Semtler konusuna gelince, yani Budapeşte'de tabii ki o şeyi çok girmek istemiyorum ama Budapeşte'de bölge bazlı ilerliyor. Şu anda toplamda 23 ya da 24 tane bölge var arkadaşlar. Bazı bölgeler çok merkezi, bazı bölgeler çok çok merkezden uzak tabii ki. Ona göre fiyat farkı elbette oluyor. Ama Budapeşte dışında bile diğer şehirler var. Yani 1 saat, 1,5 saat uzaklıktaki diğer şehirler, yarım saat uzaklıktaki şehirler. Oralarda da çok %100 Kendi deneyimim olmasa dahi arkadaşlardan duyduğum kadarıyla kiralarda elbette fark oluyor. Burada örnek veriyorum 500-600 euro kira veriyorsunuz. Orada belki 350-400 euroya kadar düşüyor olabilir. Dolayısıyla soru soranlar içerisinde bir arkadaşımız buraya çalışmaya gelecek ama merkeze uzak, yani Budapeşte'ye uzak bir şehirde yaşayacaktı. Fark eder mi diye sordu. Tahminimce o küçük şehir olduğu için illaki fark edecektir. Budapeşte içerisinde bile bu kadar fark ediyorken. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Uzaktan çalışan biri için Budapeşte uygun mu? Kafeler, internet, çalışma ortamları vesaire nasıl? Ben de aslında çoğunlukla uzaktan çalışıyorum arkadaşlar. Hatta %90 uzaktan çalışıyorum. Ve Budapeşte çok uluslararası bir şehir. Yani dünyanın her yerinden insan bulabilirsiniz. Öğrenci de çok fazla var, çalışan da çok fazla var. Özellikle çok fazla tabii işte yazılımcılar, IT'ciler, bu sektörde olan kişiler burada. İşte Hindistan'dan, Brezilya'dan çok fazla kişi var. Asya'dan çok fazla insan var. Türkiye'den de çok fazla insan var. Dolayısıyla burası o anlamda beraber işbirliği yapabileceğiniz farklı kafeler var. Hatta bir tane ben WhatsApp grubundayım. Orada farklı çalışma mekanları öneriyor insanlar birbirlerine. Ben bu hafta şu kafede çalışacağım. Gelmek isteyen gelebilir. Sonra işte sessiz, sakin, güzel bir kafe diye yorumlarını da paylaşıyorlar. Dolayısıyla çok çok fazla mekan var. Uzaktan çalışmak için bence keyifli. Çünkü Budapeşte'nin çok çevre illerinde de çevrelerinde de çok güzel kasabalar var. Gidip gezebilirsiniz. Oralarda böyle bir hafta sonu kalabilirsiniz. Ya da hafta içi gidip orada kalıp orada çalışıp akşamları gezebilirsiniz. Özellikle bütün bunları yazın öneriyorum. Kışın birazcık açıkçası hava erken kararıyor. Soğuk, çok tatlı bir şehir değil bana göre. Bunları söyleyebilirim. Dolayısıyla uzaktan çalışan çok fazla var. Arkadaş, eş, dost, networking yapabileceğiniz çok fazla ortamda var arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soru, vize ve oturum izin süreçleri nasıl? Dışarıdan gelen biri için zorlu mu ya da sistemli mi? Arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki Ocak ayında tekrar vize sistemi değişti. Göçmenlik yasası değişti. Macaristan'ın göçmenlere dair yaklaşımları, yasaları, kuralları çok sık değişiyormuş. Yaklaşık 6 ayda bir değiştiğini söylediler. Dolayısıyla da buna kimden ne zaman yanıt aldığınız çok önemli. Yani bana da çok fazla soru geliyor. Söylüyorum ama ben mesela 2025 öncesindeki dönemde başvuru yapıp geldim. Başvuru süreçleri, evraklar çok fazla değişmiyor ama arka taraftaki kurallarda bir takım değişiklikler yapıyorlar. Şunu söyleyebilirim. Şu anda burada işte 3 yıldır, 5 yıldır, 10 yıldır olan göçmen arkadaşlarla konuştuğum zaman herkes şunu söylüyor ki son zamanlarda bu çok daha zorlaştı. Bu sadece Macaristan üzerinde değil. Diğer birçok Avrupa ülkesinde, Kanada'da, Amerika'da yaşayan arkadaşlarım var. Hepimiz gündemleri takip ediyoruz. Dolayısıyla birçok ülkede böyle bir durum var zaten. Macaristan da bundan etkilenmiş durumda. Bir diğer soru, şehir içi ulaşım nasıl çalışıyor? Metro, tramvay, otobüs kullanımı, bilet sistemleri ve Budapest Go uygulaması işe yarıyor mu?
Arkadaşlar, Budapeşte Avrupa'da, İstanbul'a dahil ediyorum buna. Avrupa'da gördüğüm en kolay, en hızlı ulaşıma sahip olan şehirlerden bir tanesi. Birincisi, her gün 7/24 ulaşım var. Tabii ki gece otobüsleri, gece hatları seyrek, 15 dakikada bir vesaire ama yine de var ve her yere gidebiliyorsunuz. Tabii ki İstanbul'a kıyasla çok çok daha küçük bir şehir ama çok daha düz bir şehir, yokuşu olmayan bir şehir. Her yere bir şekilde tramvayla, troleyle, metroyla, otobüsle çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Çok hızlı. Birazcık da merkezde yaşıyorsanız zaten her yere 15 dakika içerisinde ulaşmanız mümkün. Ben Budapeşte'ni bu anlamda çok beğeniyorum. Bu sadece benim kendi görüşüm değil. Hem Macarlar bu konuda çok övünüyorlar hem de diğer Avrupa'dan gelen arkadaşlarla da konuştuğumuz zaman onlardan da aynı övgüyü duyuyorum. Ulaşım konusunda da yani kart alabiliyorsunuz ama uygulama üzerinden daha çok gidiyor. Hatta devletin uygulama kullanmaya yönelik teşvikleri de var. İşte uygulama kullanırsanız bazı şeylerde hatlarda daha indirime gidiyorsunuz gibi. Bir mobil uygulama, onun üzerinden hem Google Maps gibi kullanabiliyorsunuz. Nereden nereye gideceksiniz, hangi otobüsleri kullanabilirsiniz hepsi çıkıyor. Hem de direkt orada kare kodları okutarak otobüslere binebiliyorsunuz arkadaşlar. Avrupa'da biliyorsunuz ki Türkiye'de yok bu sistem ama herhangi bir turnikeden geçme gibi bir şey yok. Her türlü ulaşım aracına hiç kimseye bir şey göstermeden biniyorsunuz. Ama zaman zaman kontroller oluyor. Özellikle metrolarda çok sık kontroller oluyor. Orada da biletinize bakıyorlar. Eğer biletiniz yoksa sanıyorum ki 40-50 euro civarında bir ceza ödüyorsunuz. Orada nakit olarak ödemek zorundasınız arkadaşlar. Ben gayet memnunum ulaşım konusunda. Evet, bir diğer soru. Yerel halkla ilişkiler nasıl? İnsanlar sıcakkanlı mı? İngilizce konuşmak yetiyor mu? Yoksa Macarca bilmek de gerekir mi? Gibi sorular gelmiş. Şimdi şöyle ki Budapeşte çok uluslararası bir şehir demiştim. Çok fazla yabancı var. Sokakta orada burada gezerken sürekli İngilizce duyuyorsunuz. Ve bir şekilde merkezde de işinizi çok rahat İngilizce halledebiliyorsunuz. Macarca burada 8 yıldır 10 yıldır yaşayan arkadaşlarla tanıştığım zaman Macarca öğrenmemişler. Birinci sebep tabii uluslararası şirkette çalışıyorlar ve çalışma dilleri İngilizce. İkincisi de dışarıda işlerini yine İngilizce olarak halledebiliyorlar arkadaşlar. Merkezde evet İngilizce işinizi halledebiliyorsunuz ama merkezden birazcık uzaklaşmaya başladığınız zaman İngilizce çok fazla bilmiyorlar aslında. Özellikle diğer küçük şehirlere gittiğiniz zaman İngilizce seviyesi çok daha düşüyor. Türkiye'ye benzer şekilde söyleyebilirim. Hatta bence İstanbul gibi bir şehirde, İstanbul'dan biri olarak bunu söylüyorum. Yine de merkeze, Taksim'e gittiğiniz zaman İngilizce bilmeyen bir sürü insanla karşılaşabiliyorsunuz. Burada markette, orada burada bunu çok net görüyorum. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Sadece şu oluyor. Bazen insanlar hani yeter artık bu yabancılardan gına geldi şeklinde hal hareketleriyle, mimikleriyle, jestleriyle size bunu yansıtabiliyorlar. Bazen İngilizce konuşmak istemiyorlar. Bu durumlarla her yerde karşılaşabilirsiniz tabii ki. Ama yerel halkla ilişkiler dediğiniz zaman bu da yine her ülkede olduğu gibi eğer o ülkenin dilini bilmiyorsanız Oradan çok samimi arkadaş edinmeniz, o topluluğa girmeniz kolay değil arkadaşlar. Çünkü herkesin burada bir düzeni var. Ailesi var, arkadaşı var, çocukluktan gelen alışkanlıkları var vesaire ve buna dışarıdan birini dahil etmek kolay değil. Ha, ne oluyor? Siz burada sizin gibi diğer ülkelerden gelen göçmen arkadaşlarla bu uluslararası WhatsApp gruplarında, sosyal aktivitelerde tanışıp onlarla daha çok arkadaş olmuş oluyorsunuz. Macar insanları bence hani Türklere benziyorlar. Yapı olarak da, samimiyet olarak da ama yine kıyaslamak gerekirse Türklere nazaran bir anlamda da çok daha soğuklar, çok daha olaylara negatif bakma yönündeler. Bunu ben sadece kendi gözlemlerimden söylemiyorum. Macar insanlarla çalıştığım için onlar da kendi topluluklarını daha böyle pesimist olarak yorumluyorlar. Genelde her zaman bir şey böyle negatif ve olumsuz taraftan yaklaşıyorlar. Ama ben hani Macarlarla gayet anlaşıyorum, gayet seviyorum. Espri anlayışımız da birbirine benziyor. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum açıkçası. Şunu söyleyebilirim. Müşteri hizmetleri. Evet, bir kafeye, bir restorana gittiğimiz zaman bu arada yani biz yani Türk olduğum için, Türkiye'deki kültürü bildiğim için bu kadar yadırgıyorum. Bu çünkü sadece Macaristan özel değil. Diğer Avrupa ülkelerine de benzer ama hani bir gülümseme, hoş geldiniz, o müşteri memnuniyeti, hızlı davranmak, bekletmemek, o kısımları hiç beklememek lazım. Yani burada öyle bir şey aramamak lazım. Onlar sizi görürler orada, beklersiniz. Onlar ne zaman isterse sizi içeri davet ederler. Ne zaman isterlerse menü getirirler. Vesaire vesaire. Yani o konuda çok şeyler. Onlar orada işini yapıyorlar ama hani müşteri memnuniyeti, güler yüz bu konuda birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi Macaristan'da benim nezdimde sınıfta kalmış durumda arkadaşlar. Sağlık hizmetleri nasıl işliyor? Sigorta, randevu, acil servis, hastane durumları nasıl diye sorulmuş. Çok şükür bunu deneyimlemedim arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Bizdeki gibi hemen böyle bir şey oldu ben hastaneye gideyim, işte bir polikliniğe gideyim, bir muayene olayım gibi bir durum yok. Yine birçok Avrupa ülkesinde de benzer bir sistem var. Önce aile hekimine gitmeniz gerekiyor. Bize de aslında mantık o ama hani onu sevk etmesi lazım. Bize direkt devlet hastanesinden randevu alıp gidebiliyorsunuz birçok şeye. Çok sistem yavaş ve randevular çok kolay bulunamıyor. Yani bir MR için ofisteki bir arkadaşıma 6 ay sonrasında bir MR randevusu vermişlerdi vesaire. Yine bu konuda Türkiye Avrupa'daki ve dünyadaki çok sayılı ülkeler arasında arkadaşlar çok bence iyi, hala iyi bir sağlık sistemimiz var. Dolayısıyla Macaristan'da da hep böyle kimle konuşsam aman aman dikkat et sakın sağlık sistemine düşme diye duyumlar aldım. Bu soruyla ilgili bunu söyleyebilirim belki. Ama Türkiye'dekini hiçbir yerde bulamazsınız. Bu bir gerçek. Şunu söyleyebilirim. Bir de randevu seçerken yabancıysanız orada dil seçebiliyorsunuz ve ona göre size doktor ataması yapılabiliyor. Buna dikkat ediyorlar. Olabildiği kadarıyla. Bu güzel bir şey bence. Randevu alırken böyle bir seçenek olması. Aile hekimi de yine aynı şekilde yabancı dilinize göre eğer aile hekiminiz yabancı dil bilmiyorsa yabancı dil bilen birine gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine bence buradaki güzel uygulamalardan bir tanesi. Günlük yaşam ve eğlence nasıl? Alışveriş, pazarlar, kafe, bar kültürü, yemekler, Türk mutfağını aratır mı?
Elbette son sorudan başlıyorum. Türk mutfağı gibisi yok, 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 yok arkadaşlar. Yani ben çok yemek yiyen, yemek düşkünü birisi değilim ama Türk mutfağı gibisi yok. Bu Nihat olarak evet benim kendi görüşüm ama yine birçok yabancı arkadaşım Türkiye'ye gittiği zaman hepsi yemekten bahsediyor. Demek ki bu aslında objektif de bir gerçeklik arkadaşlar. Macaristan yemekleri de bence şey olarak zengin. Ama Macarların her yemeğinde neredeyse yani %80'inde et var. Benim etle aram çok yok. Dolayısıyla da Macar yemeklerinin lezzetini çok fazla tatmadım diyebilirim. Çok meşhur chimney cake var. Yani tatlı, bunu her gelen yer zaten sağda solda her yerde görebilirsiniz. Langoşu var. Bana göre çok ağır langoşu da. Ama buranın en meşhur yemeklerinden. Ve langoş da bizdeki pişi gibi düşünün ama üzerine farklı peynir koyuyorlar. İşte soğan koyabiliyorlar. Farklı farklı türleri var. Ama bence çok ağır. Ben bir tanesini yiyemiyorum. Bir de bizim gulaş dediğimiz ama onların guyaş diye okudukları çok meşhur çorbaları var. Bu da aslında Türkiye'deki etli sebze çorbası gibi zihninizde canlandırabilirsiniz. Fotoğraflarını koydum. Detaylı bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ama onun dışında mutfakları zengin ama hepsinde et var ve çok da fazla aslında domuz ve kırmızı et ağırlıklı yemekler olmuş oluyor arkadaşlar. Kafe, alışveriş, pazar, yani bu konuda dediğim gibi çok Budapeşte yani bir Paris kadar belki meşhur olmayabilir insanların zihninde elbette. O kadar gezilecek yeri de olmayabilir, doğru. Ama Avrupa'da en fazla turist alan şehirlerden belki de ilk 5'te yer alıyor diyebilirim. Çok çok turistik bir yer. Avrupa'nın tam merkezine yer alması, çok yol üstü olması, işte kruz gemilerinin buradan geçmesi, Tuna Nehri olması vesaire derken gerçekten çok turistik. Çok da fazla öğrenci var burada. Dolayısıyla bu bar, gece hayatı, eğlence hayatı, kafeler, restoranlar çok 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 gelişmiş, bunu söyleyebilirim. Yani 7/24 yaşayan bir şehir. Diğer Avrupa ülkelerindeki gibi akşam 8'den sonra sokakta bir şey yok gibi bir durum yok. Hafta içi de olsa, hafta sonu da olsa sokaklarda barlar, kafeler, çok canlı sokaklar görebilirsiniz. Bu da bence bu arada çok güzel bir özelliği. Ha, İstanbul'dan geldim, bu kalabalıktan sıkılmadım mı? Evet, sıkıldım. Ama çok kalabalık, çok canlı bir yere gitmek isterseniz 15 dakikada oraya gidebiliyorsunuz. Kendi halinize kalmak isterseniz, sakin bir yerde kalmak, parka gitmek isterseniz de yine 10-15 dakikada bu şekilde kendi halinize kalabileceğiniz, şehrin gürültüsünden, kalabalığından uzaklaşabileceğiniz yerlere gitmeniz de mümkün. Bu ikisine erişimin bu kadar kolay olması benim için Budapeşte'nin en güzel yanlarından bir tanesi. Onun dışında mimarisi çok güzel. Biliyorsunuz, yani ben güzel sanatlar çıkışıyım. Dolayısıyla da şehir içerisinde yürürken o tarihi binaları görmek, birbirleri arasındaki uyumu görmek beni çok etkiliyor arkadaşlar. Onu çok seviyorum. Bilmiyorum, bir farklı bir büyüsü var bence Budapeşte'nin. Budapeşte'ye gelip görmeniz lazım. Onu hissetmeniz lazım. Bunu da daha çok havalar güzelken yapmanızı öneriyorum. Parantez içerisinde Çünkü Macaristan'da, daha doğrusu Budapeşte'de gezilecek, görülecek turistik yerlerin çoğunluğu açık alanlarda. Dolayısıyla da kışın pek keyif vermeyebilir. Ama tabii ki burada kişiden kişiye göre değişir. Kış kime kış? Ben hala burada böyle şu anda atkı takmaya başladım. Geçen Rus bir arkadaşla beraberdik. Böyle tişört üzerine çok ince bir sivit giymişti. Dolayısıyla bu da çok göreceli olabilir. Evet, Budapeşte güvenli mi? Şehir atmosferi, gece yürümek, turist yoğunlukları, hırsızlıklar bu konuda nasıl denmiş. Yani şöyle, turistlerin en çok korktuğu şehirlerden birisi değil. Yani bir Paris değil açıkçası, bir Barcelona değil, bir İstanbul'u da buna koyabiliriz. Dolayısıyla bu anlamda turistseniz tabii ki her zaman her yerde olduğu gibi dikkatli olmakta fayda var. Ama onun dışında burada evsizler yine Avrupa ülkelerinde olduğu gibi var. Sokaklarda evsizleri görebiliyorsunuz. Sokakta yaşayan ya da işte farklı düşkünlükler olan kişiler görebiliyorsunuz. Gece saatlerinde de bunları görebiliyorsunuz. Özellikle bazı bölgelerde, yani tren istasyonları çevrelerinde olabiliyor. Ama ilk başta ben de çok tedirgin oluyordum. Şunu söyledi arkadaşlar da, hani siz onlara dokunmazsanız onlar da size hiçbir şekilde dokunmaz, bir şey istemez dediler. Arada bir tabii gelip böyle hani bir para istemek, destek istemekte karşılaşabiliyorsunuz. Bu çok doğal. Ama bir sıkıntı yaşamadım. Burada uzun zamandır yaşayan arkadaşlarla bu konuda konuştuğum zaman da onlar da aynı şekilde herhangi bir sıkıntı yaşamadıklarını söylediler. Dolayısıyla ben Budapeşte'de gece 2'de 3'te sokakta gezerken açıkçası çok rahat, hiçbir sıkıntı olmadan gezdiğimi hissediyorum. Çok sık da aslında polis de görebiliyorsunuz sağda solda, hani böyle şey GBT kontrolü yapar gibi. Gece de çok fazla ben polis. Benim evim biraz merkezi bir yerde. Belki ondandır ama bunları görüyorum. Dolayısıyla da güvenlik konusunda ben herhangi bir sıkıntı hissetmiyorum, yaşamadım, duymadım da. Evet, uzun vadede Budapeşte'de yaşamak mantıklı mı? En büyük avantajları ve dezavantajları neler? Yani şöyle ki uzun zamanda burada yaşamadığım için bu soruya nasıl yanıt verebilirim bilmiyorum kendi deneyimlerimden. Ama şunu söyleyebilirim ki uzun sürede burada yaşayan, göçmen olan arkadaşlarla konuştuğum zaman şunu duyuyorum. İşte biz buraya geldiğimiz zaman çok daha iyiydi, çok daha avantajlıydı. İşte foreign para birimleri çok daha kıymetliydi, çok değer kaybetti. Hayat çok pahalılaştı. İşte 2 yıl, 3 yıl öncesinde oturduğumuz evin şu anda 2-2,5 katı kirayı veriyoruz aynı eve gibi şeyler duyuyorum. Bunlar çok yabancı mı? Değil. Çünkü Türkiye'de de İstanbul'da da aynı şeyleri biz de konuşuyoruz. Sadece Macaristan, Türkiye üzerinde değil. Fransa'daki arkadaşımla, Danimarka'daki arkadaşım da hepsi benzer şeyden bahsediyor. Çünkü Covid-19'dan sonra zaten böyle bir genel bir ekonomik kriz bütün ülkelerde var. Dolayısıyla hani uzun vadede bakıldığı zaman tabii burada beklentilere de bakılabilir. Burada ne iş yaptığınıza bakılabilir. Hayattan beklentinize bağlı, yaşamdan beklentinize bağlı. O dengeye bağlı aslında. Dolayısıyla şu var ki tabii ki Ülkenin içinde bulunduğu siyasetten, politik ortamdan bağımsız düşünmemek gerekiyor. Burada da önümüzdeki Nisan ayında bir seçim olacak. Dolayısıyla yani ondan sonra ne olur, değişir mi bazı şeyler, iyi ya da kötü, bunu bilmiyorum tabii ki ama ister istemez hepimizi siyasiler ve politik tutum, davranış, kararlar etkiliyor öyle ya da böyle, ekonomik olarak, sosyal olarak. Dolayısıyla buna da belki bakılabilir ama bana soracak olursanız ben buraya geldim, hayatımın geri kalanını artık Budapeşte'de, Macaristan'a geçireceğim gibi bir düşüncem yok. Burada tabii ki genç olduğum için, farklı iş fırsatlarına açık olduğum için bunu söyleyebiliyorum. Ama yok ya ben burada kesin kalmak istemem diyediğim herhangi bir şey de yok. Şu anda bana göre hala yeniyim. Dolayısıyla hala keşfediyorum. Şu an için 2 yıllığına gelmiş oldum. 2 yıl öncesinde ayrılabilirim. 2 yıl daha sonrasında uzatabilirim. Bu konuda herhangi bir şey söylemiyorum ama şu an için soracak olursanız ben gayet mutluyum ve memnunum. Güzel gidiyor benim için. Evet, bir diğer soru aslında en çok gelen sorulardan bir tanesi de buydu. Yaşam maliyetleri nedir? Yani Budapeşte'de yaşamak için işte kiralar, faturalar, market giderleri, ne kadar maaş almak gerekir, ortalama bütçe nedir, Türkiye ile kıyaslayabilir miyiz gibi şeyler gelmişti. Bununla ilgili şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bu tabii ki hani ortalama maliyet dediğimiz, harcamalar dediğimiz yine çok değişken kişiden kişiye göre. Ama asgari ücret şu anda sanıyorum ki burada herhalde bir 600-700 euro bandında olması lazım. Ama bizdeki gibi düşünmemek lazım. Yani eğer asgari ücret 600-700 ise beyaz yakalı işte deneyimli birisi hemen direkt 1500 euro almalı, iki katı almalı gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Dolayısıyla çünkü burada hani o biraz paranın alım gücüyle de bağlantılı. Ama bazı insanlardan şunu duyuyorum. Hani 1200-1300 euro olduğu takdirde hani işte kirasını verir, hayatını idame ettirir ama herhangi bir kenara para ayıramaz. Hani minimum bu seviyelerde olması lazım gibi şeyler duyuyorum. Eğer başka bir ülkeden kalkıp da hani ülkenizi değişecekseniz, bu sizin için kolay bir şey değilse, sadece ekonomik kaygılarla Budapeşte'ye, Macaristan'a göçmek istiyorsanız bence mevcut 2025 Ekim ayından bu videoyu çekiyorum. Bence şu anda minimum 1700-1800 minimum euro aylık kazancınız olması lazım. Bunu net ücret olarak söylüyorum. Bunun üstü ne kadar olursa o kadar iyi olur. Neden peki bu hesabı yapıyorum? Ortalama merkeze yakın bir yerde kalacaksanız 500-600 euro bir ev kiranız olacak. Bu dediğim şey bu arada bireyselden yola çıkarak söylüyorum. Paylaşımlı evde kalırsınız, ev arkadaşınız olur. O zaman bütçeniz biraz daha düşebilir tabii ki. Ama bence bir 500-600'ü faturalarla beraber vesaire bir ev kirasına ayırmanız gerekiyor. Geri kalan şeyler için işte spora gittiniz, ne bileyim internet bağlattınız, yeme içmeniz var, market alışverişiniz var. Dolayısıyla bunlara da bence yaklaşık bir 400 euro ayırabilirsiniz. Dolayısıyla ne yaptı? 600, 400 daha 1000 yaptı. Kenara birazcık para ayırmak ya da işte o ay başka bir ekstra bir şey yapmak için de kenarda yaklaşık bir bence bir 500 euro ayırabiliyor olmanız lazım. Dolayısıyla da baktığımız zaman yani 600 euro kira, 600 euro harcamalar, 600 euro da kenara ayırabileceğiniz bir yatırım yapabileceğiniz bir bütçe planlamasıyla beraber 1800 euro, işte 1700 euro Bence minimum 2025 Ekim ayında dediğim gibi olması gereken ücret. Bunun üzerine çıkmanız o kadar daha iyi olur sizin açınızdan. Çünkü ülke değiştiriyorsunuz. Genel yaşam koşullarına, hani masraflara, fiyatlara baktığımız zaman aslında yani 7 aydır Türkiye'deki piyasaya çok hakim değilim açıkçası ama İstanbul özelinden gidecek olursam İstanbul'a benzer diyebilirim. Bazı şeyler markete çok daha uygunken bazı şeyler çok daha pahalı. Özellikle sebze meyve burada çok daha pahalı. Ama ortalamaya vurduğum zaman bence dışarıda restoranda yeme içmeyi de vesaire baktığım zaman İstanbul'a benzer diyebilirim. Hatta bence İstanbul'dan 1.3 katı da pahalı bana göre. Evet, sorularımız genel olarak bu şekildeydi. Sanırım 10 tane soru üzerinden yanıtladım. Bir de en son gelen 2 tane soru vardı. Onlara özellikle değinmek istiyorum. Bir tanesi şu. Bizi özlemedin mi? <laughs> Cevap arkadaşlar, özledim. Gerçekten bu soruyu yazan da yakın bir arkadaşım. Yani başka bir şehre gitmenin, başka bir ülkeye gitmenin daha doğrusu en başta zorlayıcı unsurlardan bir tanesi tabii ki yakınlarınızdan uzak olmak. Yani bir ne kadar telefon, görüntülü görüşme her şey olsa da uzaksınız ve bir de şu var maalesef, hani ne bileyim uçakla aslında çok uzak değil. Bir, bir buçuk saat, 2 saatlik bir yolculuktan bahsediyorum İstanbul'dan ama işte vize konusu birazcık devreye girdiği zaman işte vizesi olmayan insanlara vesaire. Çünkü ben biliyorum ki hani Macaristan'da vize olmamasaydı böyle bir zorunluluk şu ana kadar en az 10-15 tane arkadaşım ben burada ağırlamıştım. O birazcık şey oluyor, ne derler, can sıkan nokta oluyor. Evet, cevap özledim, özlüyorum. Onun için de yakınlarda İstanbul'a gelmeyi istiyorum. Diğer bir soru da 7 ay bensiz nasıl dayandın? <laughs> Bu videoyu izliyorsun. Dolayısıyla benim için her zaman başka bir şehirde, başka bir ülkede olmanın en büyük zorluğu sensiz olmak zaten. Canım kardeşim, seni çok seviyorum. Böyle bir parantez. Bunu buradan da duyurmuş olayım. Evet, bu kısımda beraberinde geliyor. Özlem her zaman olan başlıklardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, genel olarak hızlı gitmeye çalıştım ama yine de bazı detaylara girmek istedim. Gelen soruları bu şekilde yanıtlamış oldum. Bunlar üzerinden daha detaylandırmamı istediğiniz veya aklınızda olan ama bu videoda hiç değinmediğim sorular varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Evet, kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle de bu mükemmel kanalı paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdiye kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgiler olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.